Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte pkxd oynuyoruz. Kabul. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü oyunumuz var ama biz buradan PKXD'ye tıklıyoruz. Lan tıklasana. Tamam, tıkladım. Arkadaşlar şu an beni gösteriyorsunuz arkadaşlar. Ama ben bu videoda yok olacağım. Ve bu videoya tatlış gelecek. Tatlış daha eğlenceli olur diye düşündük. Değil mi? Of ya, daha cümlem bitmeden kapandı. Ay kez tıklatıyor. Bu beni delirtiyor. 900.000 kere karşılaştırıyor. Larini tükletiyor. Arkadaşlar orada bunlarda indirim varmış. Arkadaşlar şuna bakın. Bu böyle gerçekten şaka mı? Şimdi de buna bakın. Bakın ucuna. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar böyle bir tane şirin babalı bir tane karakterimiz var. Aslında benim üstüne binilen boton var. Ama arkadaşlar boton hiç uymadığı için arkadaşlar bunu aldım. Arkadaşlar aslında ben admin o şeyini alacaktım. Ama bunun indirimden kaldığını gördüm ve bunu aldım. Sence çok güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi bu videoda birazcık böyle şımaracağız. O zaman arkadaşlar ben şuraya gireyim. Şimdi arkadaşlar geldim. Hop şöyle zengin gibi arkadaşlar başlatalım. Hop ve şu pişti. Arkadaşlar bakın ben tüm videolarımda ne yakaladım. Şu an arkadaşlar ben tatlışın hesabındayım. Sakın söylemeyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ismi de öğretmeniniz inanmıyorsanız. Ay arkadaşlar ya bu tatlışın değerli şeyi.
Benim bir senedi var. Benim eşim
Aa.
Eşim ben
Şimdi arkadaşlar şöyle bir ifade yaptım. Arkadaşlar çıkalım ya. Çok pet veriyor.
Evden de verebilir, duruma göre bana haber verecek o. Sende mi Hasan abide mi?
Ha, Hasan
Tamam.
Nazif Kızılkaya.
Tamam arkadaşlar. Şimdi pişti. Şimdi arkadaşlar bu videoda asıl amacımız güzel pet kazanmak. Arkadaşlar petimin üstüne bineyim.
Ya ayın birinde mi Ayşe diyor?
Relax girl. I'm
Şeyi mi, ödemeyi mi?
Arkadaşlar ya hani gülümseyen kedi görünmezdi? Hani yalan çıktı.
Yok yok, o ondan yana sıkıntı yok. Seni biz sonra da götürebiliriz. Öyle bir hani şeyimiz
Bakın arkadaşlar, oha. Brezilya holcusu da var. İsmail.
Ya tamam, ben o orayı aldığı zaman ben haber veririm hani abi gidip oraya alabilirsin diye.
Yıldız geliyor.
Sen sonra
Arkadaşlar festival kelebeği isteyeceğim.
Ama şey işte hani ayın
Fes. Fes. Li. Va. Val. Kele. B. I. 1. 1000. 1000. Şu kandırmalarından bıktım. Arkadaşlar ben buradan çıkacağım. Şimdi arkadaşlar çıkıyorum.
Şimdi ben ayın
Çıktım. Tatlış'ın karakteri arkadaşlar bu. Bence çok kötü. Ama ben Tatlış'ın hesabındayım diye kendi karakterime benzer şunu yaptım.
Nasıl olmuş?
Ben yapacağım ama yani
Merhabalar. Uçuyorlar. Doğru gülüyorlar. Hava atıyorlar. Bananisi ba konichi banana. Dın dın dın. Konichi banana. Mandayı sanana. Tık tık tık. Evet canlar, gösterimi nasıl buldunuz? Şimdi arkadaşlar çılgınlık vakti. Arkadaşlar şimdi Tatlış'ın iki tane kupa balığı varmış. En zor tutulanlardan biri. Ve arkadaşlar şeyin en sinir olduğu balık 8 tane tutmuş. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Yani sadece bu kadar diyorum arkadaşlar. Çünkü 8 tane bile çok ve burada ahtapotumuz var. Arkadaşlar bu şey yerindeki ahtapot. Hani buradaki var ya, bak buradaki ahtapot arkadaşlar o. Ama canlısı onu ben yerim. Yerim yerim yerim. Geliyorlar, gidiyorlar, baş üstünde gidiyorlar. Şimdi bu videoda bu balıklardan bir tane daha tutacağım. Bakalım arkadaşlar balık açtı mı diyecek yoksa koy balığı falan mı gelecek? Arkadaşlar orada okullar açıldı, siz de biliyorsunuzdur. Yani arkadaşlar okul hayal gibi. Ama yine de arkadaşlar çok eğlenceli. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar Tatlış bana hiç tane balık tutmadık. Tatlış'a da bir tane koy koy balığı tutayım zaten arkadaşlar. En kötüsü çıktı. Oh oh canıma değsin. Şimdi arkadaşlar Tatlış'ın evine giriyoruz. Bakalım nasıl tasarlamış.
Hayat şaşırtacak zaten. Ben gittim oyun dörtgen. Dangili dangili dangili. Arkadaşlar bu videolarımızdan bu kadar olsun. Sizi çok seviyoruz. Ve bye.